Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk Cumhurbaşkanı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'tür. Seçme ve seçilme hakkını getirmiş, bin dokuz yüz yirmi üç yılında oy birliğiyle seçilmiş ilk Cumhurbaşkanımızdır. Ve on beş yıl görev yapmış tek Cumhurbaşkanımızdır. bin dokuz yüz yirmi üç yılından iki bin yirmi üç yılına kadar toplamda on iki tane Cumhurbaşkanımız olmuştur. Bizler de bugün T V kırk altı ailesi olarak sokağa çıktık ve vatandaşlarımıza ilk Cumhurbaşkanımız kimdir sorusunu yönelteceğiz. Bakalım ne cevaplar alacağız. Hep birlikte izleyelim. Merhabalar efendim. İlk Cumhurbaşkanımız kimdir biliyor musunuz?
Kemal Atatürk ve memleketimizin en başarılı, en güzel ve insanlarımıza en iyi faydası olan ve milletimizi ve hanımlarımızı bilhassa me- memleketin dahil etmesi onlar için, bizim için çok güzel. İnşallah onun gibi bir cumhurbaşkanı daha istiyoruz şu anda.
Hayır, bilmiyorum.
Bilmiyor musunuz?
Bilmiyorum maalesef. Yani yakınlar belki de yaşım tutmuyordur ama yakınlarda olsa belki bir şey derdim ama şu an gerçekten bilmiyorum.
Mustafa Kemal Atatürk.
İlk Cumhurbaşkanımız. Yani ta Atatürk'ten bu yana mı?
Evet.
Atatürk'ten yani yirmi sene, epey senedir belli şey, yani tam yıl olarak bilmiyorum. Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan mı diyorsunuz? Evet. Teşekkür ederiz.
İlk Cumhurbaşkanı benim bildiğim Atatürk veyahut da İsmet İnönü. Kurucularından onlar. Başka da bilgim yok.
Ee, hakkında hiçbir bilgim yok.
Tahmin etmeye çalışsak.
Cemal Gürsel.
Merhaba tatlım. İlk Cumhurbaşkanımız kim biliyor musun sen?
Atatürk.
Ya ben sana kurban olurum.
Mustafa Kemal Atatürk. Sonuncusu da Recep Tayyip Erdoğan.
Mustafa Kemal Atatürk.
Peki son kim?
Erdoğan.
Evet. Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk.
Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk. Gelmiş geçmiş gerçekten liderimiz o, atamız o.